Basına ve kamuoyuna. Biz kadınlar bugün dünyanın dört yanında eşitsizliği, yoksulluğu, savaşları ve şiddeti üreten erkek egemen kapitalizme karşı isyanımızı meydanlara taşımak, kadın dayanışmasının sınırları aşan gücüyle buluşmak ve itirazlarımızı hep birlikte daha fazla duyurmak için yine alanlardayız. <clears throat> İsyandayız. Çünkü dünya genelinde her gün en az yüz otuz yedi kadın en yakınındaki erkekler tarafından öldürülüyor. İsyandayız. Çünkü her üç kadından biri yakın aile fertlerinden biri ya da eski eşi tarafından fiziksel ya da cinsel şiddete maruz kalıyor. İsyandayız. Çünkü her yıl on iki milyon kız çocuğu zorla evlendiriliyor ve milyonlarca kadın sıradanlaştırılan erkek şiddeti tehdidiyle yaşamaya zorlanmaya devam ediyor. O E C D ülkeleri içinde kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetleri sıralamasında birinci durumda olan ülkemizde erkek şiddeti her gün daha da vahşileşirken kadınlara, L G B T İ bireylere yönelik şiddette ve çocuk istismarında cezasızlık özel bir politika olarak uygulanıyor. Eril yargı, birleşen, eril yargı kararlarıyla birleşen iktidarın kadın düşmanlığı şiddet faillerini cesaretlendirmeye devam ediyor. Devletin tüm olanakları şiddeti önlemek için seferber edilmesi gerekirken infaz düzenlemeleriyle failler pandemi koşullarında hiçbir önlem alınmadan evlerine gönderiliyor. Kadınları şiddete karşı koruyan yasalar esnetiliyor. Sığınma evlerine erişim zorlaştırılıyor. Kayyumlar marifetiyle gasp edilen belediyelerin kadın birimleri kapatılıyor. İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört gibi yaşam güvencemiz sayılabilecek kazanımlarımız yok edilmek isteniyor. Kadın cinayetlerinin yüzde elli dokuzu eski koca, yüzde yirmisi erkek akraba, yüzde on altısı eski sevgili, sevgili tarafından işlenirken şiddete karşı savunmamız, savunmasız bırakılmamız için nafaka hakkının gaspı, arabuluculuk, arabuluculuk gibi hazırlıklarla boşanmaların önlenmeleri hesap, hesapları yapılıyor. Biz kadınlar yaşadığımız her türlü erkek devlet şiddetinin karşısında birlikte mücadele ederek ve bir bir kadınlar yaşadığımız her türlü erkek devlet şiddetinin karşısında birlikte mücadele ederek ve birbirimizle dayanışarak kazanacağımızı biliyoruz. Yılmadan ve bıkmadan yıllardır söylediğimizi buradan bir kez daha haykırıyoruz. Kadına yönelik şiddet münferit değil, politiktir. Ve bu şiddeti önlemenin en önemli yolu toplumsal cinsiyet eşitliğinin yaşamın her alanında sağlanmasından geçer.
Şiddeti önlemenin yolu İstanbul Sözleşmesi'nin tüm maddeleriyle birlikte hayata geçirilmesinden, caydırıcı yargı kararlarından, yeterli sayıda sığınma evinin açılmasından geçer. İktidarların şiddeti besleyen gerici, militarist, kadın düşmanı ayrımcı politikalarından vazgeçmesinden geçer. Tüm bunların hayata geçirilmesinin tek yolu da kadın mücadelesinden ve kadın dayanışmasından geçer. Bugün çok daha güçlü ve çok daha örgütlü olarak hayatlarımıza ve haklarımıza sahip çıkıyor ve yaşamlarımızı savunmak için sokaklara çıkıyoruz. Sokaklardayız çünkü pandemi fırsatçılığıyla kazanımlarımız yok edilmek isteniyor. Sermayeyi gözeten salgın tedbirleri bizi daha da yoksullaştırıyor, yoksullaştırıyor. Emeğimiz üzerindeki sömürü katmerleşiyor. Sokaklardayız çünkü pandemi koşullarında derinleşen ekonomik kriz var olan cinsiyet eşitsizliğini derinleştirirken artan kadın işsizliği ve yoksulluğuna dair hiçbir önlem almıyor. Birleşmiş Milletler verilerine göre Türkiye'de pandemi sürecinde erkeklere göre işini kaybeden kadınların oranı yüzde on iki daha fazla oldu. Kadınların ücretsiz izin kullanım oranı erkeklerden yüzde yüz, yüzde kırk iki, ev içi iş yükü artışı ise yüzde altmış beş daha fazla. Sağlık alanı başta olmak üzere pandeminin etkilediği kadın emeğinin yoğun olduğu sektörlerde ağır iş yükü altında çalışmak zorunda kalan, çalışmak zorunda kalan kadınlar, bakım hizmetlerinin paylaşılmasını önceleyen sosyal devlet sorumluluklarının yerine getirilmemesi nedeniyle hem evde hem de işte bitmek bilmeyen mesailer içerisinde tükeniyorlar. Sokaklardayız çünkü bakım sorumluluklarıyla birlikte ev içinde artan iş yükü cinsiyetçi iş bölümünü belirginleştirirken kadınları koruyan ve güçlendiren uygulamalar, kadınları güçlendiren ve koruyan uygulamalar yerine esnek çalışma modeliyle bizi düşük ücretlerle güvencesiz, örgütsüz çalıştırmanın, ücretli ücretsiz emeğimizi daha da değersizleştirmenin yolları aranıyor. Yaşadığımız bu deneyimler haklarımıza, kazanımlarımıza ve mücadelemize her zaman olduğundan daha çok sahip çıkmamız gerektiğini gösteriyor. Kadınları erkeğe, sermayeye ve devlete daha da bağımlı hale getirmek için her türlü krizi fırsata çevirmenin hesabını yapanlardan hesap sormak için sokaklardayız.
Emeğimiz, bedenimiz ve kimliğimiz üzerindeki binlerce yıllık erkek egemen sömürü düzeni.
Yaşayacağımızı, nasıl yaşayacağımızı buyur ederek bize sınır çizenlere karşı sokaklardayız. İstanbul Sözleşmesi yaşatır demek için sokaklardayız. Her türlü yasağa ve baskıya rağmen susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz demek için sokaklardayız. Binbir emekle elde ettiğimiz kazanımlarımıza ve haklarımıza sahip çıkmak için sokaklardayız. Bir kişi daha eksilmemek için sokaklardayız. Ev işi kadın işidir diyen ataerki, ataerkiye karşı bakım hizmetlerinin toplumsallaştırılması için sokaklardayız. İşsizliğe, yoksulluğa, güvencesizliğe, gericiliğe, tacize, tecavüze, istismara, katliamlara ve savaşlara karşı yaşamamızı savunmak için sokaklardayız. Hakkımız olanı ancak sokaklarda alarak alacağımızı evde, işte, sokakta, cezaevinde, okulda ve yaşadığımız her yerde mücadeleyi büyütürsek kazanacağımızı biliyoruz ve vazgeçmiyoruz. Yaşasın kadınların örgütlü mücadelesi. Jin Jiyan Azadi. Urfa İl Kadın Platformu.